La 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 la. Hmm. Şöyle bakayım mutfakta benim için bugün neler varmış.
A.
Hmm.
D.
Evet. Neler varmış Ayşe'si mutfakta Niloya için?
Mama.
Mamalar. Başka ne mamalar varmış? Ayşe Su, benim için ne vereceksin?
Ne?
Kek alabilir miyim Ayşe Su? Burada hmm, hmm, mis gibi kokuyor bunlar. Evet. Nyam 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 nyam. Bana yedirir misin azıcık? Nyam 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 nyam. Hmm. Nyam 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 nyam. Ay çok güzelmiş. Ay. Ay. Bu kekin içinde ne var Ayşe'si? Çok güzelmiş bu.
S.
Hmm. Mete. Mete.
Mama. Mama.
Ayşe'si bana çok güzel kekler yapmış. Ben de. Ay Ayşe'si teşekkür ederim. Bana da veriyor Ay, Niloya. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Ay. Ay Mete. Mete biraz su alabilir miyim? Karnım ağrımaya başladı benim. Ayşe. Ayşe biraz su lütfen. Karnım ağrıyor.
Mama.
Hı hı. Evet. Ha, Mete'ye de. Evet. Ay teşekkür ederim Ayşe su.
Oya.
Ay.
Ayım.
Ay.
Ayım.
Ay sanki Ayşe su ağzım kaşınıyor. Kaşır mısın? Oo, çok kaşınıyorum. Ağzım kaşınıyor Ayşe su kaşı. Ayşe su. Ağzım kaşınıyor. Evet ay ha ha ha. Hapçı. Ha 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 ha. Hapçı. Ha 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 ha.
Mama.
Hapçı. Ay Mete bana ne oluyor böyle? Ay.
Mama.
Ay Ayşe Su bu kekin içinde ne vardı? Alerji mi oldum yoksa ben? Ne vardı kekin içinde? Ay alerji mi oldum yoksa ben? Evet.
Anne, anne, anne.
Ay bu kekin içinde süt mü vardı Ayşe Su?
Anne, anne.
İnek sütü mü?
Anne, anne.
Hemen doktora götürün beni. Hemen. Ay Niloya dur ben de geliyorum.
Anne.
Ay. Ay neyim var benim böyle, çok kötü oldum.
Hadi birlikte şarkı söyleyelim.
Niloya çok öksürüyor Ayşe Su. Ne yapacağız? İğne lazım. Alerji oldu. Çok yüksek alerjisi. Ay yanakları da kızarıyor. Al krem sür. Gel gel gel. Niloya'nın yanakları da kızarıyor. Krem sür. Evet ay. <coughs> <coughs> Ayşe Su. Ayşe Su çok kötüyüm ben. Ayşe Su iğne. Alerji iğnem nerede benim? Bu kekin içinde süt mü vardı Ayşe Su, niye bana söylemedin? Süt bana yasak, alerjim var.
B, B, B.
Ah Niloya ah. Niye sormadan yiyorsun her şeyi? Alerji olursun.
Anne.
Evet Ayşe Su iğneyi getirdi. Evet yok bacağına yapacağız. Bacağına yapacağız. Evet bacağına. Buraya bacağına iğneyi. Bastır. Bastır. Çabuk. Çabuk. Evet iyileşmesi lazım Niloya'nın. Hah.
Mama.
Hah. Tamam Niloya şimdi iyi olacaksın. İyi olacaksın Niloya. Ay Niloya, Niloya arkadaşım.
Mama.
Ben iyiyim Ayşe Su, benim alerjim yok.
Evet.
Niloya'yı getir. Ay Niloya iyi misin? Evet evet Mete. Şimdi daha iyiyim Mete. Evet. Oo, o kekin içinde ne vardı öyle? Süt vardı Niloya, süt. Ama sormadan yememen lazımdı. Senin inek sütüne alerjin var. Hiçbir yerden bir şey yememen gerekiyor. Yalnızca annenin verdiklerini yemelisin. <laughs> Evet doğru. Ben niye yedim ki o keki sormadan? Ayşe Su bana verdi.
S. A.
Ay bir daha yemeyeceğim. Her yerim kaşındı zaten. Of nefes alamıyordum. Çok öksürdüm. Bu ne böyle?
Mama, ayaye.
Yaşasın, şimdi biraz daha iyiyim. İyi ki doktora geldik. Bir daha asla alerjim olan şeyleri yemeyeceğim. Zaten yemiyordum. Annem bana vermiyordu ama ben sormayı unuttum. Sormam lazımdı. Alerjili çocuklar sağlığına çok dikkat etmeli. Özellikle yediklerine. Tamam mı arkadaşlar? Anlaştık mı? Yoksa benim gibi olursunuz. Hoşça kalın.